Selam arkadaşlar, ben Mavi Lacivert. Bugün sizlerle birlikte Breaking Point oynuyoruz. Arkadaşlar Breaking Point'te işte bak masa başında, bak şimdi oyunu anlatacağım. Şimdi masa başında birileri toplanıyor. Yalnız adamın <laughs> neyse başıma <laughs> konumuz değil. Şimdi adamın şeyi var. E, oyunda yapacağınız tek şey şey. Ee, biz masa başında toplanıyoruz. Herkesi öldürmeye çalışıyoruz ve birinci olmaya çalışıyoruz. Oyunun mantığı çok garip. Bugün, bugün de bunu oynayacağız. Yarın, yarın bir sonraki video <laughs> arkadaşlar. Önceki videoya lütfen beş like gelsin. <laughs> Şu oyunlara devam edeceğim. on like gelirse skate obby arkadaşlar. Skate obby. Arkadaşlar yalnız ben e, stairs obby var ya, onu ben yanlış vermişim. Led, ladder obby olacak. Ladder yani ladder. Ben şuna vereceğim. Bir de buna vereceğim. Ha, o ikisi. Uy var ya, dünyanın en iyi kapışmasını izleyeceğiz şimdi. O yap. Ama ne yapayım arkadaşlar? Yani şu adam iyi oynuyor. Ben ne yapayım bunu? Neyse. Arkadaşlar yalnız oyun güzel. Oyun mükemmel ya. Oyunun arkadaşlar bir buçuk bir milyar oyun tıklanması var. Tabii Doors'a geçiyorum. Doors'un kaç lan? Ben burada ne yapıyorum lan? Emin var. <laughs> Neyse bu Allah'ım. Aha. Kim yaptı? Aha aranızda bir katil var benim. <laughs> Şaka tabii ki. Arkadaşlar şimdi bakın. Oy kullanacağız. Bak biri öldürecek birini. Ben öleceğim tamam. Bir daha beni öldürürseniz banlarım. One, one. Bence bu yaptı. Lan sen de şerefsiz demek. Öleceğim. Bir sonraki tur öldüm. Ne yapalım? Ölecek arkadaşlar. Kesin ölecek arkadaşlar. Bir şey diyeceğim ben. Arkadaşlar müzik koyarım ama telif yok.
Ne oldu orada? İyi bir şey olmadı mı? üç dakika. Kredi yani. Arkadaşlar ben birazdan mı sesli konuşayım ya? Yok ya, o kadar da değil. Hayır, ben ben öldüm, ben öldüm. İzleyin. Şimdi bana vurmuştun. Sen mi vurmuştun lan beni? Neyse. Ne oldu? <laughs> Bana geliyor. Allah, ben öldüm. Tamam. Sonraki tur. Sır. Attım birine. Kim olduğunu bilmiyorum. Oy arkadaşlar. <laughs> Ne yapmak istiyordum. Bakın bu arada arkadaşlar dört dakika olmuş arkadaşlar. Bir sonraki video. Top ve baltayı bitirmeye o kadar yok artık. on dakikada bitirmeye çalışacağız. Nereye kadar gidersek artık yani. Kanser kanser. Ne oldu lan orada? Neyse boşver. Arkadaşlar aha. Şimdi öldük şimdi. Beni seçecek bu da mı? Beni seçme. Hayır, no. Aynen. Ama vurdum ben ona ya. Boş ver. Gidiyorum ben. Şu kız bana ucuz oldu. Ben de ona ucuz oldum. Öldüreceğim seni. Öldür lan. Al, öldür. Kanka seni tutuyorum. Ama headshot yedi. Benim ayağım neden öyle? Boş ver, sorgulama. İnşallah seni öldürsün. Yes. Robert, seni tutuyorum oğlum. Seni, sen, sen en iyisisin. Sen, seni çok, çok, sen var ya mükemmelsin. Sen var ya en önünde gidenisin. Hadi bakalım. Oh, yes, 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 yes. Çok iyiydi be. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben onu nasıl kazanmıştım ha? Ben zıplıyorum. Nasıl ya? Allah Allah. Ben zıplayamıyorum ya. Allah Allah. Yalnız kaç...
Mavi lacivert yazmıştım. Annevi lacivert yazmış. Bak lan oyun lan oyun. <laughs> Lan oyun. Yalnız arkadaşlar ben bir kere daha kazandım. <laughs> Kayıt. Oyun kendi kendine açıldı valla. Messi. Neyse boş ver. Ben bunu seçiyorum. Hayır hatta ben hatta ben bunu seçiyorum. Hadi sizin iki sesini görmüş kesin. Ben bunu seçerim. Hayır ya hayır. İki erkek olmasın ama. İki. Bak bu yener. Ne dedim ben? Oh. Hayır ben onu seviyorum bak bu ismi. <laughs> Kim bana verdi lan? De bana çıkıyormuşum. Yes ben deyim. Seni tutuyorum. Sen birinci olacaksın. Sen en iyisisin tamam mı? Tamam mı? En iyisisin sen. En... Bismillahirrahmanirrahim. İki erkek kaldık kanka. Ve bir bir <laughs> ölecek. İkiniz arasında olacak zaten bana. Adam oyunu bilmiyor. Kesin mobilden oynuyor. <laughs> Kesin mobilden oynuyor adam. <laughs> Çünkü ben de mobilden oynuyorum. A K P. Neyse boş. Ne oldu lan az önce? Sana veriyorum. Sana versem ne olur? Ben bunu vereceğim. Oha ne yaptım? Uy var ya neydim be? Uy. Ne yaptım ben az önce? Bak şurada kalktım gibi bam. En zor adamı böyle bam yaptım. Sonra kalktım. Şuradan şöyle bam yaptım. <laughs> Ne yaptım ben? Ne ara sekiz dakika. Neyse arkadaşlar oyun çok güzel yalnız. Oynayın. Son bir tur atıyorum. Ondan sonra çıkıyor. O da nasıl altı yüz altı kereyi kazanabilir? Benim ismimi neden böyle anladı? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. O da ben falan. Bir de düşünsene ben oluyorum. Ben öldüm. Bu yapmıştı. Bak o. Bence Messi'ydi. Ben demiyorum o diyor ya. Messi, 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 Messi. Messi bence.
Messi, kesin Messi. Ya bak Messi de gördüm ben. Bir kere de Bakon'a verdim lan. Bakon'a verdim, ne olacak acaba? Bana vermeyin, döverim bak. Arkadaşlar başka hangi oyunlar var? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu gözlerim? Ne oldu? Ben kimi tutuyorum? Bak Messi öldü işte. Son tur demiştik arkadaşlar, zaten on dakikada oldu. Arkadaşlar böyle oyunların devamını gelmesini istiyorsanız like atın. Ama bir şey anlatıyoruz şurada. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun bence çok güzel. Ben de şurada Messi'yi öldüreyim de neyse boş ver. Bence arkadaşlar oyun çok güzel. Hepiniz oynamasını tercih ederim. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.